Bakayım. Ne oldu? Abi sen kendin istedin. Evet amca, videomuza kurgu dedin.
Buyur canım.
Getir lan şu acıyı, getir. Acıyı getir bakayım.
Ben yemem, yok.
Yok öyle yok, delikanlılık yok. Yok kurgu dedin. Sen yiyecek misin?
Olabilir.
Bak sen.
Yok abi, teşekkür ederim.
Niye? Sen?
Ben yok.
E hadi.
Ramazan dolayısıyla acıya kapalıyız.
Ya bırak bu işleri ya. Neyse getir, oğlun yiyecek en azından. Gel lan Hamza, ikiniz beraber yiyin.
Bence yeme yani.
Ha?
Sıkıntı yok.
Yok sıkıntı yok, delikanlı adam. Hamza'yla ikiniz bir, tamam mı?
Tamam.
Yiyeceksiniz.
Tamam.
En çok kim dayanırsa birinciye amca elli T L verecek.
Güzelmiş ha.
<laughs> Niye?
Kabul mü?
Niye ben?
Fark etmez.
<laughs>
Abi işi sen çıkardın. Kurgu dedin, bilmem ne dedin. Masrafı ben mi çekeyim? Zararı ben mi edeyim şimdi yani? Kabul mü? elli T L.
Kabul değil.
En çok elli T L lan. Cimri olma bu kadar.
Niye ben kullanmayayım diyor?
Verir mi?
Verir misin?
Siz de mi varsınız?
Aa, bu bize var diyor.
Bak sonra diyorlar ki çocuklara yedirdiniz, içirdiniz, bak karışmam. Tamam aç. Aç abi. Gel şöyle.
Nerenin biberi bu?
Bu biber bilmiyorum, adam biber ver.
Meksika acısı.
Meksika mı? Eyvah eyvah eyvah.
Bak buradan ayrılmak yok.
Ne bu biber ya?
Herkes burada yedi, yiyen burada oturacak, tamam mı? Sen de yiyor musun?
Hayır.
elli T L kazanıyorsun.
Yok.
Amca elli T L veriyor.
İsterse bin lira versin.
Hamza gel.
Ciddi mi? Gel buraya. Bırak şunu.
Bağırsakları sürecek ha.
Bırak şunu. Yemiyor mu?
Ya baba kaşık getir.
Tamam. Bir iki tane kaşık getir. Evet, Hüseyin vazgeçti. Oğlum sen niye vazgeçtin? Az önce birinciydin.
Hmm, bak tertemiz oluyor.
Şimdi Hamit, ben yersem, ben kazansam bana kim elli lira
Kullanışa bak tertemiz oluyor.
Ben veriyorum.
verecek? <laughs>
yüz veriyorum.
Yemiyorum yok.
yüz veriyorum harbi.
Vazgeçtim.
Ha?
<laughs> Vazgeçtim.
Ne oldu?
Amcam yerse deposunu fulle amcamın.
Dur sen, sen bunu sen, sen.
Hanım da elli de hanım veriyor. yüz elli.
Güzeldi.
Dur aa baba yiyor.
Dur. Kaşığı görelim.
Oo dolduruyor bir de.
Emre mi?
Abi.
Emre emin misin?
Ha, herkes o.
Ulan az az az, o çok acı, o çok acı.
Yok ye ye az az.
At.
Dökeyim mi?
At at abi at.
Yok yok ye ye.
Manyak herif, ölürsün ölürsün.
Ya bırak.
Ye ye ye
Ha.
Lan yeme yeme o
Emre.
At.
kadar lan.
Hop tamam.
Allah.
Dur.
Bunu götür Hasan.
Çabuk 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 çabuk.
Yenge abla sorayım.
Al. Tut. Aha Hasan. Hop o da attı. Bir, iki, hop o da attı. Evet. Şimdi.
Emre iyi misin?
Acı değil ki bu.
Ha?
Vallahi acı değil.
Aha.
Bakalım en çok kim dayanacak şimdi. Haydi bismillah.
Sabaha kadar.
Hasan Hüseyin.
Allah Allah. Harbi mi diyorsun?
Vallahi hiç acı değil.
Hamza'nın gözleri yaşardı.
Amca?
Hamza'nın gözleri bak.
Ay dudaklarıma geldi. Çok kötü yandı dudağım.
elli lirayı aldım herhalde.
Ha? Ciddi mi diyorsun?
Ben, bende bir şey yok.
Amca?
Bende hiçbir şey yok.
Emre direkt yuttun mu? Çiğnemedin mi ağzında?
Birazcık geveledim ondan sonra yuttum direkt.
Allah Allah. Şş. Hasan?
Ben niye girdim ki bir daha bu işe?
Aa, dayılık yapmıştı hadi. Gidiyor mu? Bu kadar çabuk mu? Ama oğlum bu kadar çabuk.
Yavaş yavaş yavaş.
Bir dakika ya. Abi nereye gidiyor? Bir dakika.
Baba Emre abi bak gidiyor ne?
<laughs>
Bak ya, gözlerin gitti.
Ama ağlamaya başladım.
Bakayım, bakayım. Abi bakıyorum.
Ama bak ya, yaşlandı gözleri.
Bir dakika. Bak.
Bak yaşlandı gözleri.
Oğlum bende bir şey yok, sen kendine bak.
Ay, al.
Bakayım terlere bakayım. <laughs>
Terlemişsin.
Şuna bakayım. Ah. <laughs> Hamza. Ya şu Hüseyin'i çekseydiniz orada ne yapıyor diye.
Ay ama çok güzelmiş.
Bende bir şey yok.
Hiç mi bir şey yok?
elli lirayı aldım herhalde.
Hiç mi bir şey yok?
Bak
Hiçbir şey yok.
Bir kaşık o, bir kaşık oğlan sanki.
baba konuşamıyor ki.
Bir kaşık yeter ya, o kadar değil.
Dur bakayım reis. Şeye bakayım nasıl bir şey yok.
Şu kardeş niye yemiyor?
Eminsin değil mi?
Eminim.
Ağlayan bu muydu o videoda?
Hamza dayan oğlum, elli lirayı kaptırmayalım.
Sanki.
elli lirayı kaptırmayalım Hamza. Amcanın parası nasip olsun.
Veriyorsun değil mi amca?
Verecek.
Bilmiyorum artık, göreceğiz sonucu, finali göreceğiz.
E şimdi ikimiz de kazanırsak ne olacak?
İkinize de verecek.
Siz dakika koydunuz mu?
Dakikası yok.
E nasıl olacak bu?
Bitecek zaten.
Ne bitecek?
E biraz sonra acı gidecek.
E Hamza zaten gitti.
E dak. Dak, dak.
Bende bir şey yok, bakma.
Reis harbi mi diyorsun?
Bir de su içmedim ki.
Biraz sonranın
Vallahi hiçbir şey yok.
Emre abi terlemişsin.
Hamit, biraz sonranın süresi olması lazım.
Benim
Allah Allah.
E tabi.
kaşlar zaten terliyor normal.
E zaten şimdi
Bak saat kaç?
Onun kaşları ayrı.
yirmi beş var.
ha bunlar normal zaten şu anda.
Güzel.
Ama Hamza perişan oldu.
He?
Yok benim geçti acısı.
Geçti mi?
Altı bir tane daha yiyelim.
Dur ben şu... Dur dur.
Fark etmez.
Hadi bir tane daha abi. Yok yok yemeyin.
Allah Allah. Şu acıya bir de ben baksam lan, bu kadar acı değil mi?
Ben sen hiç yemedin.
Amca bir dene şunu ya.
Ben midemi yakarım diye korkuyorum ya.
Yo, midene zarar vermez.
Ne oldu Hasan?
Benim için fark etmez.
Ben Ramazan ayında
Sen?
Sen
iki...
Sen?
Acı, acılarım yok.
Sen yiyecek misin?
Denemiyor mu? Harbi mi?
Ramazan Ramazan'da acı yemiyorum.
Hasan yine
Harbi mi?
Acıyı bile yemiyorum.
Abi.
Dur bak. Açsana şunu.
Nerede bu?
Aç kapıyı. Açma ama bak.
Hayır ya hayır.
Bak. Ne oldu?
Ya istemiyorum lan.
Ya bakayım ben. Bakayım. Ne oldu? Abi sen kendin istedin ama.
Ya istemiyorum lan.
Tamam.
Lan ne oldu uşak?
Gel, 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 gel.
Dur bir dakika dur.
Hadi çıksın burnu.
Ne oldu oğlum?
Gel, gel, gel.
Ya çıkmıyor.
Ne oldu? Ulan var ya.
Abi.
Ya baba çıkmıyor.
Tamam da.
Canı yanıyor.
Tamam bir dakika ama ne oldu? Bir şey yapmadım ki ben.
Ya baba çık çık.
<laughs> Allah Allah.
Hamza.
İyi misin?
Bak terlemiş miydim baksana yenge bir gel.
Oğlum bu normal.
Bir dakika şimdi.
Ya.
Abi bu olmazsa birer daha yiyeceksiniz ha.
Ha ben dayanamam.
Hayır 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 yeter.
Ha?
Baksana bu da terlemiş.
Hayır bu normal benim.
Lan neyi normali? Ateş bacayı sarmış.
Vallahi.
Yok, şu an, şu an üzerine geldi mi stres yaptı, onun teri bu.
Ne alakası var ya?
Ha.
<laughs>
Hani oğlum gözüm hiç yaşarmadı benim senin gibi.
Yaşardı az önce. Ama bakma benim.
Ama ama sen Hamza iyice ağladın oğlum ya.
Hamza sen kızardın biraz ya.
<laughs>
O şey gibi, pul biber gibi aynı renkte oldunuz.
Hamza'nın gözler bir gitti geldi. De bunda da bunda da ilk bir terledi, geçti şu an herhalde.
Bende bir şey. Bende bir sıkıntı yok.
Senin geçti mi? Ha?
Evet biraz var.
Bak aynı renkteler şu an.
Ya dayanacaksın illaki.
Dayanırım ya.
Ha?
Hamza gel bir tane daha.
Sen niye, ben de yiyeceğim.
Tamam mı?
Tamam lan al.
Yok ya yok yok şaka yapıyorum.
Çok mu acı lan harbiden?
Yesene bir tane baba, sen diyorsun bir de hiç yemiş.
Ya benim benim amca yesin ben de yiyeceğim lan.
Ben Ramazan'dan sonra yerim.
Hayır, niye alaka var?
Olsun. Ben Ramazan'da midemi yakarsam beni perişan eder.
Allah Allah.
Ha.
Ya bırak bu işleri ya.
Pul biber benim midemi yakıyor ya.
Tam Ramazan'dan sonra bir gün geleceğim ha, millet de duydu.
Tamam. Tamam.
Söz mü?
Söz.
Beraber.
Ha.
Tamam bunu saklayacağız. Ramazan'dan sonra seninle kapışacağız.
Bu nerenin biberi bu?
Ben yenilirim ama lan.
Nerenin biberi bu?
Bu nerenin bilmiyorum ki.
Ben size Maraş biberi aldım, korkmayın. Ucundan dokunsanız bile yanarsınız.
Nere diyor abi? Malatya diyor lan.
Yok yok, o fazla acı değildir o.
O pasapisi o zaman ya.
Fazla acı değil mi?
Pasifist oluyor bak, korkmalısınız.
Maraş biberi var bende.
Valla Antep, Gaziantep, Malatya diyor. yüz bir çeşit diyor. Ha bu şey mağazanın şeyiymiş herhalde. İsmiymiş. Çok acı köy biberi diyor.
Bana zırhı.
Hmm, bana biber. <laughs>
Evet amca.
Ramazan'dan sonra.
Ya amca o ne?
Ben buradayım.
Ne alaka?
Tamam.
Yapma.
Kaçma lan. Ya dur, niye kaçıyorsun?
Yapma ya, yap.
Ya Hasan. Ama sen kendin istedin.
Valla bir kase yok.
Sanki ben seni zorla yedirdim ha.
Lan dişlerim titriyor ha.
Dişlerim titriyor.
Götürmesinler.
Dişleri titriyor.
Ne?
Çekmeni istemiyorum.
İyi de video çekecektik ama.
Hüseyin'e de öyle olmuştu.
E oldu.
Yarısı acısız, yer, acısız yerinden gitti.
Acısı yerinden mi?
Bu Hüseyin'e de öyle oldu.
Ha?
Hüseyin de hiç yanmadı ağzı.
E senin ne oldu?
İkinci kez yedin mi Hüseyin sonra?
Yedim.
O zaman yandı mı?
Siz, siz ağzınızda çok mu gevelediniz?
Hüseyin bir daha yapalım.
Ama sen direkt yuttun.
Yanması gerekiyor.
Evet öyle de bir şey oldu.
Biraz geveledim ama o kadar çok da şey yapmadım.
Ben çiğnedim ağzımda ama her tarafı ortada.
Evet.
Ama şöyle bir şey de var şimdi, ben direkt yutsam buralarım yanar yani buradan itibaren yani.
Miden yanar.
Şu an yanıyorsun ya.
Ben bilmem abi. Şu an amca Ek, ikisine ellişer lira.
Amca yüz lira.
Saçmalama adam gelmiş buraya.
Şimdi ikiniz de kazandınız.
yirmi beş yirmi beş.
yirmi beş yirmi beş.
Nasıl yirmi beş yirmi beş?
Çünkü çık çıkaracak, kendini alacak.
Parayı çıkar. Aha yüz lira.
Gideceksiniz.
Ortadan ikiye böyle böyle şey.
Acı, acınızı gidermek için dondurma alacaksınız, yiyeceğiz.
Yarısı ona yarısı bana.
<laughs>
Aha parayı da kaptınız. Gör oğlum bu iş iyi lan.
Sokağa çıkalım.
Her eve çıkalım böyle bir şey yapalım.
Röportaj yapalım.
Her eve gidelim.
Eminönü'ne gidelim, orası kalabalık.
Amca.
Sarı mikrofon var şeyler.
He?
Şeyler var ya yarışmalar.
He.
Abi bitti mi? Kazandılar mı?
Parayı aldılar.
Parayı verdi.
Kabul mü?
Benden çıktı.
Kazandınız mı?
Kazandılar.
Kazan.
İkisi de kazandı.
He.
O abi o zaman bu videoyu kapatıyoruz.
Ben bir
Bu kadar bitti.
Bu işte benim ne karım vardı?
Senin karın yüz lira verdin işte. Hayra girdin.
sponsor oldum.
Sevaba, sevaba, şey konak makine sponsor oldu.
Evet. <laughs>
Koskoca makine. Yani yüz liradan ne olacak? Millet bir video çektirmek için kaç milyonlar ödüyor. yüz liraya işi hallettin.
Altına baba elindekini bırak.
Ben, e, o zaman YouTube'a o video başlamadan konak makine yazmalı.
Oraya da yaz konak makina. Her türlü
Konak makine tarafından acı çıkmıştır.
her her türlü her türlü C N C işleriniz yapılır.
<laughs> Ha, bak reklamı da yaptın işte, da yüz liraya daha ne istiyorsun? Abi bitti mi?
Bitti.
Bir daha yiyor musun?
Yok. Bir daha yersek iki yüz lira bu sefer.
Bak. Hayır.
<laughs>
Bir daha yersen iki yüz lira değil. Bir daha yersen hayır.
O parayı bana verecek gibi.
Bir, yok. Para yok. Para gitti. Bir daha yerse şey yapacak.
<laughs> Kaybeden bana verecek parayı.
Kaybeden yüz lirayı alacak.
Nasıl?
Kaybeder.
Kazanan yüz lirayı alacak.
Tamam.
Yok yok. Şimdi ikisi kazansın.
Ya yok, ben daha giremem ya.
Kabul mü?
Yok, ikisi kazansın.
Yok.
Kabul mü?
Öldüm baba, ne kabul Dişlerim titriyor acıdan.
Ha? Kapatıyoruz.
Kapat. Bitti.
Evet. Bir videoyu da burada bitiriyoruz.
Ha ben yine dayanırım ama yani. Bir daha yerim sonra.
Olan yine Hasan oldu.
Hmm.
Ha?
Yemem de yani. Şey yok yem.
Ha. Yesem dayanırım diyorsun.
Yesem dayanırım.
O da dayandı.
Ha, bu dayanırsa.
Ama burnun deri oldu böyle. <laughs>
Ama dayandım.
Neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha... Kimse yok değil mi orada? Bir video çıkıyor muyum iyi?
Evet.
Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone bir sallayın bakayım. Sallıyor musunuz? Hoşça kalın.
Zararı yok, temiz hayvan da.
Amca kendi paran gibi ye.
Aa, güzelmiş abi.
Tatlı olur.
Helal, helal mal her zaman güzeldir. Değil mi?
Heh, tatlı olur, güzel olur. Oh. Şifa olsun inşallah. Kesene bereket.
Afiyet olsun.
Adam misafirliğe geldi. Zorla. Zaten tatlıyı getirmiştin amca. <laughs>
Bu da cilası oldu, cilası.
He? Bu da cilası mı oldu? Ama hak etti yani.
Evet, bu da cilası tatlının.
Çünkü öbür videoya kurgu dedin sen. <laughs> Kurgu muymuş?
Tamam, bundan sonra hiçbir şey demeyeceğim.
Kurgu muymuş?
<laughs> Değilmiş.
He? Değilmiş değil mi ya? Öyle işte.